Ekranda 2'ye 2 bir matris görüyorsunuz. Bu matrisi iki sütun vektörü olarak düşünebiliriz. Birinci sütunda grafikte maviyle gösterdiğim 3'e 1 vektörü bulunuyor. İkinci sütunda ise başka bir vektör var. Evet, 2'ye 1 vektörünü de pembe ile gösterdim. Bu matrisin determinantının ilgi çekici yorumlarından biri, determinantın mutlak değeri bu iki vektörün tanımladığı paralel kenarın alanını veriyor olması. İki vektörün tanımladığı paralel kenarın ne olduğunu da hemen açıklamak istiyorum. Alttaki mavi vektörü alıp pembe vektörün ucuna koyduğumuzu düşünelim. Çizmeye çalışıyorum. Evet, buna benzeyen bir şey elde ederiz. Benzer şekilde pembe vektörü de buradaki mavi vektörün ucuna ekleyeceğim. İşte bu şekilde. Bu yöntemi kullanarak koordinat düzlemindeki herhangi iki vektörü alıp bir paralel kenar oluşturabiliriz. Peki, konuya geri dönelim. Az önce söylediğim gibi bu paralel kenarın alanı bu matrisin determinantının mutlak değerine eşittir. O zaman haydi hesaplayalım. Determinantı nasıl hesaplayacağımızı öğrenmiştik. 3 çarpı 2 6 eder. Bundan 1 çarpı 1'i yani 1'i çıkaracağız ve sonuç olarak 5 elde ediyoruz. 5'in mutlak değeri de 5'tir. Matrisin determinantının mutlak değerinin bu paralel kenarın alanına eşit olması ileride çok işimize yarayacak bir bilgi ve matrisler konusunda ilerledikçe bu bilginin üzerine de koymaya devam edeceğiz. Bunu bir kenara koyalım. Size farklı bir yorumdan daha bahsetmek istiyorum. A'nın bir dönüşüm matrisi, yani bir dönüşümü tanımlayan bir matris olduğunu düşünelim. Bir kere daha yazıyorum. Dönüşüm matrislerinin ne işe yaradığını hatırlıyorsunuz değil mi? Dönüşüm matrisleri birim vektörler ile ne yapabileceğimizi verir. Örneğin elimizdeki vektörün bu olduğunu düşünelim. 1, 0 vektörü. Dönüşüm matrisi bu 1, 0 vektörünü alıp 3, 1 vektörüne dönüştüreceğimizi söyler. Diğer birim vektörü de ele alacak olur isek, bu da 0, 1 vektörüdür. Dönüşüm matrisi x yönünde 0, y yönünde 1 birim olarak tanımlayabileceğimiz bu vektörü de 1, 2 vektörüne dönüştüreceğimizi söyler. Dönüşüm matrisi buna ek olarak, yani sadece bu vektörleri dönüştürmek yerine vektörlerin tanımladığı alanı da ölçeklendirir. Bu iki birim vektörün tanımladığı alanı göstereyim. Bakın bu alan 1'e 1 bir alan. Dönüşümü uyguladığımızda bu alanda 5 birimlik bir alana dönüşmüş oluyor. Başka bir deyişle dönüşüm matrisi bu alanı 5'lik bir ölçek faktörü ile ölçeklendirmiş oluyor.
Söz konusu olan bir birim karelik bir alan olduğunda bu son derece ilgi çekici bir durum, ancak bunun herhangi bir şekil içinde geçerli olacağını bilmelisiniz. Mesela elimizdeki şekil bu olsaydı, bu şeklinde bir alanı vardır ve bu dönüşümü uyguladığımızda yaklaşık bir çizim yapmaya çalışacağım, ancak buna benzeyen bir şekilden bahsediyor oluruz. Ve daha büyük olan bu şeklin alanı bu şeklin alanının 5 katıdır. Daha küçük olan şekli bu matrisle dönüştürdüğümüzde bu diğer şekli elde ederiz. Örnek vermemi isterseniz küçük olan bu şeklin alanı eğer 0,6 birim ise dönüşüm uyguladıktan sonra bu şeklin görüntüsü olarak elde edeceğimiz bu şeklin alanını bulmak için 0,6'yı dönüşüm matrisinin determinantının mutlak değeri olan 5 ile çarpabiliriz. 0,6 çarpı 5'in sonucu olarak 3 birim kare elde ederiz. Bunun bu şekilde işliyor olmasının sebebi düzlemdeki herhangi bir alanın karelerle temsil edilebiliyor olmasıdır. Dönüşüm uyguladığımızda da aslında bu kareleri teker teker dönüştürürüz ve bu da toplam alana uygulanan ölçeğin daha küçük olan karelere de uygulanması anlamına gelir.